Burası Kuzey Kıbrıs. Akdeniz'in maviliğinde saklı bir inci. Tarih boyunca medeniyetlerin buluşma noktası olmuş, doğasıyla, tarihiyle ve kültürel zenginlikleriyle büyüleyen bir ada. Her taşında bir hikaye, her sahilinde huzurun izleri var. Zamansız güzellikleriyle geçmişin mirasını geleceğin vizyonuyla birleştiren bir coğrafya. iki bin sekiz yılında düzenlenen ilk törende ödüller, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kurucu Cumhurbaşkanı Sayın Rauf Raif Denktaş tarafından takdim edildi.
Daha güzel bir geleceği sizden sonra geleceklere devredebilmek için her fedakarlığa katlanacak bir ruh hazırlığı içerisinde olunuz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
O günden bu yana PropertyNC Awards, emlak ve inşaat sektörünün en prestijli ödül töreni olarak Kuzey Kıbrıs'ın gelişimine katkı sağlayan ve geleceği şekillendiren projeleri ödüllendiriyoruz. Büyük bir heyecanla yedinci kez düzenlenecek olan PropertyNC Awards için geri sayım başladı. Dünyanın dört bir yanından alanında uzman jüri üyeleri sektöre yön veren projeleri titizlikle değerlendiriyor, en iyileri seçiyor ve geleceğin vizyoner yapılarını onurlandırıyoruz. Bu yıl değerlendirme sürecinde şeffaflığı ve eş zamanlı erişimi güçlendirmek adına önemli bir yenilik hayata geçirildi. Katılımcılar projelerini doğrudan resmi web sitesine yükleyerek altmışa yakın uluslararası jüri üyesinin tüm başvuruları aynı anda inceleyebilmesine olanak sağladı. Her değerlendirme puanının ardından yapılan yorumlarla süreç hem daha objektif hem de daha yapıcı bir şekilde ilerledi. Jüri üyelerimiz yalnızca projelerin estetik değerini değil, teknik mükemmeliyetini, yapısal dayanıklılığını ve çevresel etkilerini de dikkate alarak bütüncül bir bakış açısıyla değerlendirme yapıyor. Böylece PropertyNC Awards sadece bir ödül töreni değil, aynı zamanda mimari vizyonun, yenilikçi tasarımın ve sürdürülebilirliğin uluslararası ölçekte takdir edildiği prestijli bir platform olmaya devam ediyor. Bu prestijli organizasyonun arkasında her aşamada büyük bir titizlikle çalışan bir ekip bulunuyor. Etkinliği en yüksek standartlarda gerçekleştirebilmek için gece gündüz emek veriyor, her detayı mükemmel hale getirmek için çaba sarf ediyoruz. Bu yılda tüm detayları özenle planlanmış bir gala gecesiyle ödül törenini taçlandırarak katılımcılarımıza unutulmaz bir deneyim sunmak adına büyük bir emek harcadık.
Hep birlikte daha sürdürülebilir, daha yenilikçi ve daha güçlü bir Kuzey Kıbrıs'ı inşa etmek için kararlılıkla yol alıyoruz. Çünkü bizler bu adanın geleceğiyle gurur duyan ve ona değer katmak için çalışan insanlarız. Gelecek bizimle şekilleniyor ve bu yolculuk her yıl daha da anlam kazanıyor.